Getirdin mi?
Bulmak biraz zor oldu.
Eyvallah.
Anne bakar mısın Zeynep ne kadar güzel çıkmış. Ay canım arkadaşım benim. Anne Can'ın suratına baksana ya, çok şebek değil mi?
Kızım iyi bak. Sen de iyi bak. Nasıl olsa son görüşlerin olacak.
Ne?
Kızım lise bitti artık. Bu işte biter. Yani sen sonradan üzülme diyorum ben.
Ya tamam, belki şimdiki kadar sık görüşemeyeceğiz. Hatta ayrılabiliriz de ama sen niye akşam akşam benim sinirlerimi bozuyorsun ki?
Uf, aman bozulmasın sinirlerin. Kızım çocuk varlıklı çocuk. Lise de bitti. Belki buradan çok daha iyi okullara gidecek. Bakalım sen gidebilecek misin? Kendini fazla kaptırma diyorum ben sadece. O kadar.
Anne nereden çıktı şimdi bunlar?
Kızım törende Can'ın annesi yanıma geldi. Yani ben senin sinirini bozmak istemiyorum ama böyle şeyler söyledi. Benim de sinirim çok bozuldu.
Can gidiyor mu?
Yani tam olarak bilmiyorum. Kızım.
Herkes tamam, bir sen kaldın. Ne yazacağım ben ya? <clears throat> Kerem. Sana bu satırları... Üf, hayır. Hey yo, naber? Ay, saçmalama Zeynep, hayır. Bir dakika, eski yöntemler her zaman daha iyidir. <clears throat> Sevgili arkadaşım Kerem. Çok mu resmi oldu? Eski sevgilim, yeni arkadaşım Kerem. O da olmaz. Keremcim. Canım. Hey canım. Yok. Kerem Sayar. Değil. Bir dakika. Seninle acı tatlı günlerimiz oldu. Acı tatlı günlerimiz ne ya? Sen benim bugüne kadar gördüğüm en sinir bozucu şeysin. Nereden karşıma çıktın? Böyle de olmaz ki.
Zeynep.
Hı?
<laughs> Yok, ben seni yemeğe çağıracaktım da.
Anne ben şimdi çok konsantre oldum. Bozma lütfen.
Belli oluyor.
Tamam ben gelirim hadi.
İyi hadi.
Sonunda o çok meşhur Demet Hanım'la da tanıştık ha.
Ya gördün değil mi kendisini?
Yalnız çok akıllı kadın. Lafı nasıl döndürüp dolaştırıp o moda evine getirdi. Korkulur ha. Sıkı lokma.
Aynen öyle. Yani bana anlatma hiç. Cihan'ı nasıl ayarttığını gayet iyi biliyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Melda'yı falan da bir şekilde emin ol o göndermiştir orada. Hı. Şanslı da biliyor musun? Yani benim öyle kötü bir zamanıma denk geldi ki. Yani benim imkanım olsa, haberim olsa, bir de habersiz halletmiş. Haberim olsa ben alırdım yani.
Moda evine.
Evet.
Oyunculuk ne olacak?
Yani oyunculuk biliyorsun. İstikrarlı bir iş değil ki hayatım. Onun senaryosu sorun oluyor, reytingi sorun oluyor. Bir var, bir yok. Devamlı bir iş olurdu hiç olmazsa. Niye? Ayrıca ben bunca zamandır giyimine özen gösteren, giyime düşkün biri olarak vizyonum tabii ki Demet'ten daha iyidir. Gayet güzel yapardım.
Hadi samimi ol. Demet moda evine almasaydı sen yine de modacı olmak ister miydin?
Yani samimi konuşmak gerekirse şunu söyleyebilirim. Konunun Demet'le alakası yok. Yani ben aslında Demet'e kızgın değilim. Ben sadece öyle garip bir şey ki bu. Benim çok güzel bir ailem ve hayatım varmış. Şimdi ise yapayalnızım ve hamileyim. Çocuğu tek başıma büyüteceğim. Şimdi onlara baktığımda o güzel aileyi görüyorum ve bütün o güzelliğin benden çalındığını düşünüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani çok garip. Şimdi böyle tek başına, ne bileyim Melis'le uğraşıyorum. Melis uçlarda yaşayan bir kız.
Bravo. Çok başarılıydınız Tülin Hanım. Nasıl güzel canlandırdınız öyle bedbaht kadını.
O bizi dinlemiş yani. Görüyorsun değil mi?
Boş ver, bu yaş grubu hep aynı. Kafana takma bak hamilesin. Sinirlerini bozma.
Kafana takmak değil. Yani evden kaçan bu. Hem suçlu, susuyorum. Bir de buradan bana laf sokuyor.
Sakin ol.
Şu yaşlar bir an önce geçsin yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.